Yeni bir tariften herkese merhaba. Bugün kremalı kaşar peynirli Brüksel lahanası yapacağız. Ortalama iki yüz elli üç yüz gram Brüksel lahanasını üzerindeki katmanları soyarak güzelce yıkayalım. Eğer lahanalarınız taze ise bir kat soymanız yeterli olacaktır. Güzelce yıkadığımız lahanaların iri boy olanlarını ikiye bölüyoruz. Küçük kısımları ise hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra tavamıza bir tatlı kaşığı tereyağı ve zeytinyağını alalım. İkiye böldüğümüz lahanaları tavamıza yerleştiriyoruz. Lahanaların ön ve arka yüzeylerinin kızardığından emin olmamız için toplamda ortalama on beş dakikaya ihtiyacımız var. Tabii bu süre zarfında lahanaları karıştırmayı ihmal etmiyorsunuz. Aksi takdirde lahanalar yanacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Birazcık yumuşamasına ve hafifçe kızarmasına ihtiyacımız var. Yumuşayan ve hafifçe kızaran lahanalara bir miktar tuz ve karabiber ekleyelim. Maalesef ki Brüksel lahanası tadının acılığından ötürü ülkemizde çok tercih edilen bir sebze değil. Ve biz bu acılığı kırmak için faydalı tohumlar kullanacağız tarifte. Ben birazcık kabak çekirdeği, susam, ay çekirdeği karışımından faydalanacağım. Ama sizin evinizde susam varsa bu bile yeterli. Bir tatlı kaşığından az ya da bir çay kaşığı, e, kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ve olmazsa olmaz malzememiz limon suyu. Limon suyunu mutlaka ekliyoruz. on beş dakika pişirdikten sonra limonu ekliyorsunuz ve ardından bir paket krema kullanacağız. Ben kremayı fazla kullanıyorum çünkü yerken ağzınızda kuru bir tat kalmasını istemiyorsanız kremadan kaçınmayın. Kremayı bol kullanın. Krema ekledikten sonra bir beş on dakika daha pişirdiğimiz lahanalarımızı artık tabağımıza alma vakti geldi. Bu tarifin güzelliği sıcak yenmesi, soğuduğunda hiçbir esprisi kalmıyor inanın. Sıcak sıcak üzerine kaşar peyniri ekleyeceğiz ve mutlaka limon suyu gezdirin. Muazzam bir tat katacaktır. Ve yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.